Yola çıktım memleketin dertleri için.
Enflasyon var sana. Yüzde beş buçuk zam yapılıyor diye.
Pardon.
Değerli basın mensupları, sevgili kardeşlerimiz, bildiğiniz gibi hayatımızı birçok yönden olumsuz etkileyen küresel bir salgını yaşamaktayız. Saadet Partisi Uşak İl Gençlik Kolları Teşkilatı olarak salgın sürecinde vatandaşlarımızın yaşadığı maddi sorunlara dikkat çekmek amacıyla basın açıklamamızı gerçekleştiriyoruz. Değerli basın mensupları, yoksulluk sınırının altında yaşayan yirmi milyon vatandaşımız hayatını idame ettirmek için işe gitmek, esnafımız dükkanını açmak, pazarcımız tezgahını kurmak zorundadır. Milyonlarca vatandaşımız için ne hayat evde kalınca devam edebilecek kadar kolay, ne de evler dışarı çıkmadan yaşama fırsatı sunacak kadar yeterlidir. Yoksulluğun ülkemiz gelen, geneline sirayet ettiği gerçeğini göz önünde bulundurduğumuzda evde kalmak seçeneğinin son derece lüks bir tercih olduğunu müşahede edebiliriz. Dolayısıyla dışarı çıkmak zorunda olan vatandaşlarımız sağlık durumları ile ilgili kaygılarla yaşarken bütün riskleri göze alarak evinde kalan vatandaşlarımız ise sosyoekonomik durumları ile ilgili kaygılar yaşamaktadırlar. Bugün ekmeğini kazanabilmek için dışarı çıkmak zorunda olan esnafımızın ve gündelik işlerde çalışan işçilerimizin gerekli gördükleri takdirde yaşamlarını evlerinde geçirmeyi seçme hakkı gasp edilmiştir. Bu gerçekler göz ardı edilerek sadece sosyal medya kampanyalarıyla salgınla mücadele etmek mümkün değildir. Değerli arkadaşlar, Hazine ve, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihinde yapmış olduğu açıklamaya göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi tarihi itibariyle merkezi yönetim brüt, brüt borç stoğu bir nokta yedi yüz yirmi milyar T L olarak gerçekleşmiştir. Gerçekleşen borç stoğunun sekiz yüz yirmi dokuz nokta iki milyar T L tutarındaki kısmı Türk lirası cinsinden, sekiz yüz doksan bir nokta yedi milyar T L tutarındaki kısmı döviz cinsinden borçlardan oluşmaktadır.
Bakınız, doların yükselmesiyle sadece bir günde dış borcumuz dört milyar dolar artış kaydetmiştir. TÜİK verilerine göre Türkiye genelinde işsizlik oranı yüzde on iki nokta sekizdir. Bu oranın içindeki on beş yirmi dört yaş grubundaki genç nüfusa baktığımızda bu kesimin işsizlik oranı yüzde yirmi dört nokta dokuz olarak görülmektedir. Bu veriler Türkiye'de genç işsizlerin vehametini ortaya koyarken iktidar genç istihdamını öncelemek yerine maalesef özel sektörü bu konuda sorunun çözümü olarak yetkilendirmektedir. Hal böyleyken işsizlik sorunu bir kenara, çalışanlar da çarpık gelir dağılımının kurbanı olmuş, son on yılda gelir dağılımındaki adaletsizlik iyice derinleşmiştir. Nüfusun en zengin yüzde onunun geliri Avro bölgesi ortalaması seviyesindeyken en alt gelir dilimindeki on altı milyon insanımız açlık sınırlarında bir yaşam sürdürmeye çalışmaktadır. Ücret gelirlerinin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı O E C D ülkeleri ortalamasında yüzde altmış ikiye, dünyada yüzde elli ikiye yakın iken Türkiye'de aynı oran yüzde otuz altı nokta beşlerdedir. Asgari ücretimizin düzeyi çalışanlarımız için ve istihdam üzerindeki vergi ve prim yükleri sebebiyle işverenlerimiz için sorun teşkil eder durumdadır. Çalışanların yüzde seksen üçü iki bin ila dört bin lira arasında ücret ile çalışmaktadır. Ortanca ücret ise iki bin beş yüz T L, yani bir başka deyişle her iki çalışanımızdan biri iki bin beş yüz T L ve altı ücretle yaşam mücadelesi vermektedir. Bununla birlikte TÜİK ve S G K verilerine göre Türkiye'de çiftçi sayısında son on iki yılda yüzde kırk sekiz azalma yaşanması ile birlikte on sekiz senenin sonunda tarım alanları yüzde on iki nokta üç oranında azalmıştır. TÜİK'in açıkladığı ithalat sürekli bir artış gösterirken ihracatta sürekli bir azalma görülmektedir. Veriler göstermektedir ki ülkemiz giderek daha fazla dışa bağımlı bir ülke haline gelmektedir. iki bin yirmi yılı bütçesindeki faiz için ayrılan para kaynağı Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tamamı için ayrılan kaynağın üç katından fazladır. Ne yazık ki on sekiz yıllık sürecin sonunda bankalar kar rekorları kırarken Anadolu'muzda üretim yapan çiftçimiz geçim sıkıntısıyla çareyi İstanbul ve diğer metropol illere göç etmekte bulmuştur. Neticede Anadolu boşaltılmış ve insanlarımız metropollerde yevmiyeli işlerde çalışmaya, bankalara geleceklerini ipotek etmeye mecbur bırakılmıştır.
Kendi toprağında üretici olan Anadolu insanımız büyük şehirlere taşınarak tüketici konumuna düşmüştür. Üretimin azalmasıyla piyasadaki ürün ihtiyacı ithalat ile karşılama yoluna gidilmiştir. Değerli arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Temmuz ayı itibariyle on iki aylık ortalamalar dikkate alındığında tüketici fiyatları yüzde on bir nokta elli bir, yurt içi üretici fiyatları yüzde altı nokta seksen bir artmıştır. Bu oranlara bağlı olarak gıda enflasyonu yüzde elli sekiz, elektrik ve gaz enflasyonu ise sırasıyla yüzde yetmiş iki ve yüzde altmış üç olarak gerçekleşmiştir. Vatandaşın doğrudan cebine etkileyen bu harcamalar ekonominin seyrini açıkça ortaya koymaktadır. Neticede yanlış politikalar sonucu halkımız yoksullaştırılmıştır. Esnafımız kepenk kapatmak zorunda kalmakta, işveren işçisinin maaşını ödeyememekte, pazarcımız tezgahını kuramamakta, veliler öğrencilerin eğitim masraflarını karşılayamamaktadır. Asgari ücret karşılığında çalışan vatandaşlarımızı ev kirası ve faturaları karşılayabilmesi imkansızlaştırılmıştır. Holdinglerin yüz milyonları aşan vergi borçları tek kalemde silinirken dar gelirli vatandaşlarımız alın teriyle kazandığı sınırlı maaşıyla yine de vergisini düzenli bir şekilde ödemeye gayret etmektedir. Vergisini herhangi bir sebepten geciktiren vatandaşlarımızın anında elektrik, su ya da gazları kesilmektedir. Bir yandan daha da zenginleşen bir kesim varken diğer yandan Türkiye'nin yüzde yetmişini oluşturan ve aylık geliri iki bin beş yüz T L olan vatandaş bırakın lüks tüketimi evine ekmek getiremeyecek bir seviyeye gelmiş vaziyettedir. Türkiye'de mevcut kapasitenin kullanılarak kendi ekonomik değerleri üzerinden yükselen ve adil paylaşımı esas alan bir ekonomik düzen tesis edilmelidir. Rakamların değiştirilerek sunulması, kağıt üzerindeki oynamalar yarayı iyileştirmeyecek, aksine sorunları daha da derinleştirecektir. Bizler Saadet Partisi Gençlik Kolları Teşkilatı olarak biliyoruz ki hedefe kilitlenmiş ve iyi işler yapmayı en önemli vazife olarak görenler için her zaman imkan vardır. Ülkemizin müreffeh bir ülke olabilmesi için üzerimize düşen vazifelerin farkında ve bu doğrultuda çalışmaya her zaman hazırız. Durun kalabalıklar, bu sokak çıkmaz sokak diyor ve adil ekonomik düzen idealimizi bir kez daha yenileyerek tüm bu sorunların çözümünün orada olduğunu bildiriyoruz.